Bir süredir Hakan Atilla'nın Biden yönetimi tarafından istenmediğini ve istifasının da Amerikan basını tarafından Biden'a Türkiye'nin yaptığı bir jest olduğu söyleniyor. Berat Albayrak istifa etti. yirmi iki saat istifası duyurulamadı. Ancak kabul edilene kadar. O günden sonra ortada yoktu. Bütün Türkiye merak etti. Damat nerede dedi. Kendisinden yine bir açıklama olmadı. Sonra yüz yirmi sekiz milyar doların hesabı soruldu. AK Parti'den yine bir açıklama olmadı. Sayın Albayrak'ın avukatı açıklama yaptı. Avukatlık kanununu dikkatli okursanız avukatlar müvekkillerinin sözcüsü değildir. Çok özel şartlarda müvekkilleri adına bazı açıklamaları yapabilirler. Müvekkili söz söyleyemeyecek durumdaysa çok özel şartlarda bu görevi üstlenebilirler. Bu ifade Berat Albayrak'ın hepimize hangi özel şartlarda olduğunu düşündürüyor. Kendisi yine yok. Ve şimdi ortada olmayan bir başkası Hakan Atilla kendisi göre isteğiyle, kendi takdiriyle istifa etmiş. Memleket ne hale geldi? Görebiliyor musunuz? Memleket ne hale geldi? Ülkenin en etkili bakanlarından birisi aylardır yok, hala yok. Açıklamayı avukatı yapıyor. İ M K B Başkanı Biden istedi diye kendi ortada olmadan istifa ediyor. Merak etmeyin kendi istedi deniyor. Ve gazeteciler, televizyoncular sokak önünde linç ediliyorlar dayak yiyerek. Bu mu on dokuz yıl sonra Türkiye'yi getirmekten gurur duyduğunuz manzara bu mudur? Bunu kabul etmemizi mi bekliyorsunuz? iki bin yirmi bir yılında olduğumuzu hatırlatırım. Herkesin canının, malının yürütmedekilere, bakanlara, emirlerindeki kamu bürokrasisine emanet olduğunu hatırlatırız. Ve burada artık ülkeyi bir hukuk devleti gibi yürüt-, yönetme sorumluluğunu taşımayanların eğer bu sorumluluğunu hatırlamayacaklarsa bu devlet yönetiminden artık aflarını istemeleri, aksi takdirde önlerine gelecek ilk sandığımda, sandıkta milletin onlara gerekli cevabı nasıl vereceğini hep birlikte göreceğiz. Teşekkür ederim.